Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Onurtek ile birlikte devam edelim. Onurtek şirketimiz tarafında ise e, sizlerle yaklaşık olarak maalesef iki bin yirmi beş yılına girdiğimizden beri yeni yıla kötü giriyoruz. Hazırlıklı olun. Bu şirketin altları boş. Sizlere beş hedef yazdım, biliyorsunuz ki beş hedefe kadar maalesef geri çekilme potansiyeli var diye iki bin yirmi beş yılına girerken yeni yıl güncellemesi yapmıştım. Şirket o zaman yetmiş beş liraydı. Trendlerini patlatıyor. Buraya kadar artık Onurtek'in işi bitti diye anlattık. Hedef bir geldi, hedef iki geldi, daha sonra hedef üç geldi derken şirketimiz maalesef elli yediye kadar düştü. Yani bizim beklentimiz olan beş hedefin dördü geldi maalesef. beşinci hedefe doğru inerken borsa dönmeye başlayınca o da durdu. Ufak ufak tepki yapmaya başladı. Ama hala hedef beş riski var aşağıda. Peki bundan sonra ne olacak? Bu beş hedeften dördü geldiğine göre ne yapacak bizim şirket? Şimdi bak, şirket ne yaptı bizim? Trendlerini bozdu değil mi? Bak burası hep yeşildi. Şimdi ne oldu? Köstek olacak bize ileride. Bu bizim için en büyük engel mesela. Bak bu bir. Basite indirgiyorum olayı. Hep buradan dönüyorduk ya. Patlattık, şimdi ne olacak? Giderse uğraşacak bunun için atmakla. Bu birinci sıkıntı. İki. Fiyatı da yazayım ben size. Öyle ikiye geçeyim. Bak fiyat da ileride Mart ayının sonuna kadar yetmiş yedi, yetmiş dokuz, seksen aralığı gördüğünüz gibi yetmiş yedi, seksen aralığı gördüğünüz gibi. iki. Düşen bant görmüş olduğunuz gibi şurası. Bu düşen bandın bulunduğu nokta ise genel itibariyle bizim uğraşacağımız diğer bir kanal bölgesi. Bir de bu var. Sürekli bak kırmızı çek geri. Gel çek geri. Gel çek geri. Tekrar gel çek geri. Sürekli olarak gördüğünüz gibi hep gelip aşamadığımız bir kanal bölgesi var. Ve bu kanal bölgelerini aşamadığı müddetçe de hep baskılanıyor bizim şirket. Bu da ikinci kanal bölgesi. Bu da yaklaşık yetmiş işte bir fiyatlamasıyla yetmiş üçlü fiyatlara denk geliyor. Onu da buraya, şuraya not alayım onu da, yetmiş bir yetmiş üçlü fiyatlara denk geliyor. Fiyatlarımız bunlar bizim. Yani şu anda bizim önümüzdeki dönemde tepkiler gelirse, yükselirse evet gideceğimiz fiyatlar yok mu? Tabii ki var. Tahta elli dört lira elli kuruşun elli beş elli aralığının altına inmedikçe tepkiler yapacak. İşte altmış altı tepki bir, yetmiş bir yetmiş üç tepki iki, isterse yetmiş yedi seksene kadar bence tepkilerin önü açık, isterse yıktığını bir kez daha yapmaya çalışmak için isterse bu üç harekete kadar tepki yapabilir. Ama bak tekrar söylüyorum, bunlar gerçek değildir. Herhangi bir pozisyon değişimine, şirketin beklentisinde bir değişikliğe uğratmaz. Şirketin yetmiş yetmiş bire gitmesi tepkidir. Daha önce de gitti çünkü. Sonuç yine geri çekildi. Demek ki yükselmesi önemli değil. Kırıp kırmadığı önemli. Yine yükseldi, yine geri çekti adam. Tahtayı yine yükseltti. Bak yine geri çekti. Sonuç belli. Buraya aşamıyor bu şirket. Demek ki yükselişler bir anlam ifade etmiyor. Tepki suni yani. Bunu unutmayın. Yani evet dediğim gibi saydığım üç hedef muhtemeldir. E işte ilk önce altmış altılar, daha sonra yetmiş bir yetmiş üçler, daha sonra yetmiş seksene kadar bence müsaitliği var isterse. Ama ancak gerçek değişim ilk sinyal ve net sinyal ile ancak ortaya çıkacaktır bilginize. Bunlar olmadıkça Onurtek dalgalanmaya devam eder. Yani yükselişler olur. A, kıramadım yine geri çekilir. Yani oyun sürer. Hani bu oyun var ya bak bir yılda yakın oldu görüyorsunuz bak böyle kaldı şirket. Aynen o mantıkta kalmaya böyle de kendi haline takılmaya devam eder anlamına yani gelir bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.